KDV getirdim.
Merhaba arkadaşlar, bugün bu kitabı tanıtıyoruz. Mozaikle ilgili böyle hacimli bir kitap.
KDV'yi ekledim.
Şöyle. Bayağı da ağır.
Şimdi buna tutar bu ya.
Gürol Sözen aslında hazırlamış ama içinde yabancı profesörlerin emekleri var.
Bunu 1.20 ile çarpacağım şimdi. KDV ile ekledim. 5 240 25.
Katkıda bulunanlar diyor.
Doğru değil mi? Okey mi?
Bir sürü yabancı profesörün ismi var burada. Gördüğünüz gibi.
O
HSBC Bankası'nın katkılarıyla yayınlanmış. İçinde çok büyük ebatlarda mozaiklerin fotoğrafları var.
KDV
Eski antik mozaikler üzerine daha çok tarihi bir araştırma şeklinde yapılmış.
oluşturdu. Sonra burada bunu alıp başına da A00 koyacağım.
Çok eskiden günümüze kadar gidiyor.
Şimdi giden e-postalarsın.
Bu eski Roma mozaiklerinden günümüzde camilerimizde bulunan, Ayasofya'da bulunan mozaiklere, burada görüyorsunuz Pantokrator mozaiği, İsa mozaiği, Bizans mozaiklerine kadar gidiyor.
Dosyayı yanlış Başına A00 koydum. Menü koydum. Linketi gördün mü abi?
Yani bu kitabı edinebilir misiniz bilmiyorum. Ben çok tesadüf eseri karşılaştım.
Şimdi bak 5 240 13'tü.
Satın aldığınız zaman ne kadar olacağını kesinlikle tahmin edemiyorum.
Hesaplama 5 240 29.
Burada da görüyorsunuz eski mozaiklerden bir tane.
Anladık mı abi kuralı? Şöyle bak.
Yanında açıklamaları yazıyor.
Bunun sebebi de bu.
Milattan sonra 2.
Armağan abiyle konuştuk.
yüzyılda yapılmış bir mozaik olduğu söyleniyor.
Armağan abi dedi ki bunu dedi biz şeyde execute ederken bir daha hesaplattırıyoruz.
Anadolu topraklarındaki mozaiklerden. Yani fikir edinmeniz için, dizimleri görmeniz için, mozaikle uğraşıyorsanız bu işin içine biraz daha dalabilmeniz için çok güzel bir kitap.
Şu oluşturma ekranı haricinde. Ekranın haricinde bir daha oluşturuyor. E şimdi müşteri bana dedi ki ben dedi ben bunu yükledim, sorgulamam dedi.
Ben beğendim. Özellikle böyle büyük büyük resimler olmasını beğendim.
Ama ben gidip eski belgelerine bakmadım açıkçası.
Hani büyütmenize gerek kalmadan taşların nasıl dizildiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla böyle güzel bir kitap.
Aynen. Yani bakmak lazım. Ya da ben siz bunu abi sorarken ben istersen bu adama bir daha yazayım.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Bir kardeş bu bize.